Hatice evleri süpürüyor. Ben de şimdi bize kahve yapacağım. Hamileliğin son iki ayında saçlarımdan inanılmaz memnun oldum arkadaşlar. Yani maşallah maşallah. Ee, bakın hiçbir şey sıkmadan açabiliyorum. Çok rahat bir şekilde. Ve sıfır dökülme, biliyor musunuz? O ilk zamanlarda söylemiştim işte saçlarım çok bakımsız görünüyor. Çok kurudu falan diyordum size hatırlıyorsanız. Şimdi öyle bir şey de yok. Hoşuma gidiyor yani, saçlarımdan memnunum çok şükür ama inşallah uzun bir süre devam eder. Yeni anne adaylarım diyorlar ki doğumdan sonra çok dökülüyor. Bakacağız artık nasıl olacağına. Şu an memnunum. Sadece çok yoruluyorum. Yani çabuk yoruluyorum.
Selamlar arkadaşlar. Size böyle uzun zamandır video çekmiyordum. Çekemiyordum daha doğrusu. Geldim. Bölük pörçük çekiyorum. Hemen şu vitaminimi bir alayım. Bölük pörçük çekiyorum. otuz altıncı haftaya girdik. otuz altı artı birdeyiz. Yarın kısmet olursa doktor kontrolümüz var. Son iki haftadır böyle çok çabuk yoruluyorum ve canım hiçbir şey istemiyor. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Rutin temizliğimi yapıyorum. Onu da bölük pörçük yapıyorum. Sonrasında genellikle hep uzanma modundayım. O yüzden buralara gelemedim. İlk kıyafetlerimizi yıkadık. Bebişimizin kıyafetlerini sizlere çekmeye çalıştım. Dün de Hatice ile annem buradaydı. Sağ olsunlar, Aybars'ın odasını komple temizlediler gerçekten. Perdesi, camı, kapısı, dolapları falan çok güzel temizlendi. Allah razı olsun. Zaten bu süreçte en büyük destekçilerim olur kendileri. Öyle işte orayı da bitirdik. Ee, dün Hatice süpürdü sağ olsun tüm evi de. Ben biraz pimpirikliyim. Halı başlığı değil de normal başlıkla süpürülmüştü. Sanki halılar böyle tam olarak süpürülmedi gibi hissettim. Hatice de yorulduğu için bir şey demedim. Hani bu halı başlığımla süpür falan diye uğraştırmak istemedim onu. Süpürme dedim, dinlemedi de beni. O yüzden bugün kendim halı başlığıyla süpürmek istiyorum. Sabah kalktım, bir lavabolarımı yıkadım. Bir şeyler yedim. Ee, oturduğum yerde bir saat kaldım. Son zamanlarda böyle bir güncelleme geldi. Oturduğum yerden kalkamıyorum kesinlikle. Dedim ki kalk bir duşa gir. Yüzün gözün açılsın. Sonra süpürme silmene başla. Şimdi hemen süpüreceğim. Sonra kendime güç bulabilirsem de sileceğim. Ee, bugün akşam da Oğuzhan'la beraber e, Aybars'ımızın kıyafetlerini ütüleriz. Hepsini yıkamıştık zaten. Çekmecemiz de temiz. Mis mis yerleştiririz hepsini. Öyle. Sonra işte doktora gideriz. Hastane çantam hala hazır değil. Onu da hazırlayacağım inşallah. Zaten ütü kısmı, çamaşır kısmı bittikten sonra hazırlama kısmında Allah'ın izniyle çok bir şey yok. Uçlara koy koy kapat. Kafamda ayarladım. Neyi götüreceğim, neyi götürmeyeceğim. Böyle size de bir selam vereyim dedim. Dün hiç kameranın karşısına gelmedim diye biliyorum. Hiçbir şey yapmadım dün arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şey yaptırmadılar bana. Yemeğimi bile yapıp gitti annem yani. Ama şöyle bir şey var ki hani hep arkalarında dolaştım. Baktım ettim. Akşam çok kötü oldum. İnanılmaz bir bel ağrısı. Baktım ki olacak gibi değil. Ya, vurdum kafayı yattım zaten. Bir iki, iki buçuk saat uyumuşum. Sonra belim toparlamış çok şükür.
Şu an iyiyim. Sadece nefesim çok çabuk kesiliyor. Ay sinirden ağlayacağım. Son zamanlarda yeni bir güncelleme geldi. Kendi kendime ağlıyorum. İki gün önce olsan işe yolcu ettikten sonra ağlayarak uyudum mesela. Bayağı hıçkıra hıçkıra ağlıyorum yalnız. Dün e, yemek yedik falan, ben doymadım. Gece on gibi dışarıdan söyledik. Film izliyorum, Eşref Rüya'yı izliyoruz. Yemek yerken de ağladım. Ağlama geldi. Bildiğiniz böyle iç çeke çeke, hıçkıra hıçkıra ağlayarak yemek yedim yani. Çok tuhaf. Hatta sonra güldüm, oturdum aileme. Oğuzhan da güldü. Garip, garip bir güncelleme geldi. Ağlıyorum durduk yere. Böyle size bir selam vereyim, bu videoyu başlatalım istedim. Biraz böyle pörçük olacak ama kendimi iyi hissettikçe açıyorum kamerayı. İyi seyirler. Size bir şey göstereceğim. Dün göstermedim sanırım. Burası hala çarşamba pazarı gibi. Şunun yüzünü yıkadım. Reflü yatağımın yüzünü yıkadım. Onları sereceğim. Ee, biliyorsunuz ki burada bir dolabımız vardı arkadaşlar. Bu dolabı annem ebeveyn banyosuna taşıdı. Bunu da buraya aldı. Şurası açılmış oldu. Güzel oldu yani. Şimdi ebeveyn banyosunu da göstereceğim size. Bakın şöyle güzel bir alan kaldı buraya. Buraya da ölçü alıp halı siparişi vereceğim. Hatice teyzemiz avizemizin siparişini verdi. Ay yoruldum. Burada ütülenmeyi bekleyen çamaşırlarımız var. Şurada hazırlanmayı bekleyen valizimiz var. Her şey bekliyor yani bizi. Burada böyle bunlar çıkacak. Çekmeceye yerleşecek. Emzirme yastığımızın yüzünü de ütüleyelim. Öyle takalım istedim. Montlarımızı astım şimdiden. Ay. Buraya bakalım. Böyle şimdi bunlar reflü yatağı ve ana kucağı. Onları takacağım. Anne bebek çantamız. Asla şişiremediğim, başlayamadığım pilates topum. Bu da ilerisi için işte tezgah üstünde, masa üstünde falan oturak banyo falan ederken de güzel olur. Şimdilik burada dursun. Bunları yavaş yavaş bugünden sonra artık ütüleyip ütüleyip yerleştireceğiz sizlerle beraber.
Bir an takamayacağım diye tedirgin olmuştum ha. Şu şekilde geçirdik. Şimdi refli yatağımızı da geçirelim. Burası da böyle oldu arkadaşlar. Şöyle halıları, fazla halıları yukarıya koyduk. Dolabımızın içerisinde yok yok. Temizlik malzemelerimiz burada. Şuraya kirli sepetini koydum. Ama var ya, kapı ucu ucuna açıldı resmen. Şurada da yağımız ve salçamız var. Temizlik malzemelerinden ayrı dursun istedik. Böyle yaptık tamamen. Biraz sen, biraz ben. Tamam.
Ne sinyali? Benim adamlarım kayboldu Tamer. Değil mi?
Hı hı. O kırışıklıklar açılacak işte. Yok. Mesela bu kırışıklıklar falan açılacak.
Tuncay Bey sakin. Tuncay.
Selamlar, saatimiz altı. Normalde dörtte randevumuz vardı ama hocamız operasyona gitmiş acil bir şekilde. O yüzden hala bekliyoruz. Ben de o kadar sıkıldım ve kasıldım ki biraz yürüyeyim dedim. Şöyle Oğuzhan'a da göstereyim size. Arkada oturuyor. Bugün pek bir bitkin görünüyorum. N S T'ye girdim ama e, kendim araştırmalarıma göre güzel sonuç var. Kasılmalar falan güzel. Bir de hocamızdan duyacağım tabii. Ona göre güncelleme yapacağım size de.
Güzel. Aa, çok güzel. Tam üç diyebilirim. iki bin dokuz yüz doksan dört. Boyumuz da kırk sekiz santim.
Nasıl? Boy uzunluğu falan?
Suyu güzel. Suyumuz güzel. Burada erkek olduğunu bir kez daha herkese göstermek istiyor.
Elinin altında oynadı.
<laughs>
Güzel. Hadi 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 yaparsın sen. Yaparsın sen.
Ağzımız yine açılıyor galiba.
Evet, bir şey konuşuyor bizimle.
Ay.
Hadi kuzum, yaparsın, yapabilirsin hadi.
Hadi be.
Evet, bu da babası.
Ay arkaya. Ben de diyorum ne oluyor buna? Selam. Evimize geldik. Son kapanış videomuzu bebişimin odasında çekelim istedim. Işığı yeterli mi bilmiyorum ama böyle arka tarafa bakmayın, orası hala düzenlenemedi. Çok yavaş ilerliyorum ya gerçekten. Normalde ben böyle yapmam gereken bir şeyi çabuk yaparım. Yavaş hareketi sevmem ama bebekten dolayı mıdır nedir bilmiyorum. Aşırı yavaş ilerliyorum. Bu da beni bir tık üzüyor. Şöyle bebişi göstereyim size. Görebiliyor musunuz? otuz altı artı iki olduk arkadaşlar. Doktorumuza gittik. Ee, beyefendi yüzünü göstermiyor. Sürekli böyleyiz. Doktorumuz salladı salladı falan da işte anca görebildik. Bunda da çok net olmadığını söylüyor olsam da o da haklı gerçi. Çok fazla buradaki fotoğrafa inanma diyor. Çünkü şuralarda falan sanırım kordon mu var artık, bir şeyler var ama size göstereyim dedim. Şu şekildeyiz. Şurası ağzımız, teyzeleri. Burası da burnumuz. Yani hatta şurası çene midir, başka bir şey midir çözemedik bile. Çok uğraştı doktorumuz görebilmek için. Ama yok, asla göstermiyor. Bir de bu var elimizde. Yine burnumuz. Ve dudağımız belli belirsiz. Yani böyle çok az bir görüntü aldık. Ee, otuz altı artı ikideyiz. Çok şükür bebeğimiz iyi. Suyum da iyiymiş. N S T'ye girdim. Orada zaten ne deniyor? Kalp ritmi falan da iyi dedi. Sadece N S T'de şey gördü. İdrar enfeksiyonu. Senin de idrar enfeksiyonun vardı galiba falan dedi. Doğru. Ben sağlık ocağına tahlil verdiğimde orada çok az miktarda enfeksiyon çıkmıştı. Bugüne kadar hiç çıkmamıştı. İdrarım hep temizdi. İlk defa en son verdiğimde çıktı. Ona da iki ilaç yazmıştı. Ben birini bulamayınca, muadili olunca almak istemedim. Gebelikten dolayı. Diğerini aldım. O da sanırım yeterli olmamış ki N S T'de tekrardan çıktı idrar yolu enfeksiyonu.
Yazdı. Mutlaka kullanman lazım. Anca öyle geçer. Bu süreçte bizim için önemli dedi. Yarın onu alacağım kısmet olursa. Ya ben bir de son haftalarda şimdi bebek sürekli hani sadece benden beslendiği için antibiyotik ne bileyim bilemedim ya. Birazcık çekingen davrandım ama doktordan iyi mi bileceğim diye de düşündüm sonradan. Neyse yarın onu alacağım kısmet olursa. Başı aşağıdaymış. Bu da güzel bir şey. Bir hafta sonra tekrardan gideceğim. Bundan sonra seni haftalık çağıracağız dedi. Ee, normal doğum düşünüyorum kısmet olursa, eğer şartlar uygun ilerlerse. Bu normalde bizim kırkıncı haftamız dört Mart ama on birinci, on bir Mart'a kadar da uzayabilir. Normal devam edersek dedi. Haftaya da anestezi uzmanları işte tahlil falan istiyorlarmış. Kan tahlili, onları yapacağız. Böyle böyle artık haftalık gideceğiz kısmet olursa. Her şey güzeldi. Bir de size videoyu kapatmadan ne göstereceğim. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Teyzeleri. Şöyle magnetler yaptırdık. Bu magnetleri az bir sayıda yaptırdık. Sonrasında şöyle bir çikolata kutumuz var. Ay yoruldum ya, inanılmaz derecede. İçinde de şöyle çikolatalarımız var. Kısmet olursa inşallah doğumdan sonra kahvenin yanında yeriz. Ay yoruldum ya. Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Sabahtan beri oturuyordum. Geldim size bir video kapanışı yapayım, sohbet edelim istedim. Ama sohbet ederken yoruldum. Bunu çıkarmayayım. Şöyle de bir kapı süsümüz var. Bunu bize Hatice teyzemiz ve Berk amcamız yaptırdı. Bu seti set halinde böyle doğum hediyesi olsun istediler. Sağ olsunlar. Bu ayıcıklı detayları falan ben seçtim tabii ki. Ben böyle olsun istedim. Durun size de göstereyim şöyle. Böyle bu köşede duruyorlar. Neyse canlar, daha fazla konuşmayayım. Ben de bugün çok yoruldum. Direkt gidip uyumak istiyorum. Ee, bu video birazcık karışık bir video oldu. Normal her zamanki gibi rutin iki günümü, üç günümü paylaşamadım sizlerle. Birkaç günün derlemesi gibi bir şey oldu. Umarım sevmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. otuz altıncı haftayı da böylelikle kapatıyoruz. otuz yedinci haftada inşallah sağlıkla, sıhhatle görüşmek üzere. Hoşça kalın.